Rabbimizin kalp gözünü açtığı insan sayısı binde birdir. Bin kişide bire bunu nasip eder. dokuz yüz doksan dokuzu çalışır, gayret gösterir ama bin kişiden bir kişiye Allah kalp gözünü açmayı nasip eder. Öyle bir şeydir ki bu kalp gözünün açılması. Kişi karanlık bir odaya geçer, namazını kılar, zikrini çeker, gözlerini kapatır, rabıtaya başlar. Görüntüler akmaya başlar. Görüntüler. Veliler ziyarete gelir, peygamberler dua ederler. Çiçekler, böcekler, dünyayı semadan görme, tepeden görme, farklı farklı ülkeleri dolanma. Sadece gözlerini kapattım. Dikkat buyurun. Rüya demiyorum. Rabıta halinde. Allah görüntüleri akıtır. Bu ruhun temaşaya geçmesi, seyahat etmesi demektir. Ruhun seyahati. Tasavvuf yolunda harekete girmiş, çalışma ve gayret göstermiş insanlardan çok azına Allah Teala bunu nasip eder. Çok kişi çalışır buna erebilmek için. Allah izin vermedikçe hiçbir derviş bu makama erişemez. Allah Teala bizi bozmayacaksa, kibirlendirmeyecekse, gururlandırmayacaksa ve sapıttırmayacaksa Allah Teala bizim kalp gözümüzü açsın. Hocam niye böyle söylüyorsun kardeşler? Tarikatla yol almak, Allah'a tarikatla yol almak uçakla seyahat etmek gibidir. Uçakla ülkeleri çok hızlı bir şekilde seyahat edebilirsin. Ama risk yüksektir. Uçak düşerse parçanı bulamazlar. Şeriatla seyahat etmek, yani Kur'an ve sünnetle seyahat etmek, dinin asgarisiyle seyahat etmek, atla seyahat etmek gibidir. Çok daha ağır gidersin, çok daha uzun zamanda gidersin ama çok daha güvenli gidersin. Bir atın ayağı sekse ve sen üstünden düşsen kolun çizilir, bacağın çizilir. Hiçbir şey olmaz. Kalkarsın, tekrar ata binersin. Ama uçaktan düşersen kardeş parçanı bulamazlar. Tarikat, Allah yoluna, cemaate, tarikata giren ve ben veliler gibi, sahabiler gibi olmak istiyorum. Ben Muhammed Aleyhisselam'ın yaşadığı dini zirvede yaşamak istiyorum. Bana asgari yetmiyor. Kur'an ve sünnetin zahiri bana yetmiyor. Ben daha derin istiyorum diyen bir adam tarikata girmeye niyetlendiğinde uçağa binmiş demektir. Eğer ilim de yoksa, o tarikatta, gittiği tarikatta ilim de öğretmiyorlarsa, haftalık sohbetleri yoksa, kitap okumaları yoksa bu insanların çoğu sapıtır. Ve sonra ben Mehdi oldum der. Ben şıh oldum der ve en son makamda ben peygamber oldum der. Bu kadar risklidir, bu kadar tehlikelidir. Bu yüzden iki kanatta lazımdır. Bir tarikata gidiyor musun? İlimde ne veriyorlar sana? Ne okuyorsunuz? Kitaplardan hangilerini okuyorsunuz? Hocam bizim tarikat öyle bir tarikat ki kitap falan yok. Hep maneviyat, zikir, sadece zikir yapıyoruz. İlme gerek yok hocam.
Sapıtmakla aranda, dinsizleşmeyle, kafir olmayla aranda şu kadar mesafe var. Seni kandırmışlar. Gittiğin tarikat muhakkak sana kitap listesi vermesi gerekiyor. Kur'an, sünnet, icma, kıyas, bunlardan ne okumam lazım? Bana ilk evvela sıralı olarak ne lazım hocam? Sana hemen bir liste vermesi lazım. Bu listeyi, bu kitap okuma listesini vermiyorsa sen arızalı bir yoldasın. Kafir olmayla, Mehdi olmayla ya da peygamber olmayla aranda şu kadar mesafe var. Allah seni kurtarsın kardeşim. Amin. Bu yüzden bütün tasavvuf büyükleri ilim demişler. İlim, ilim olacak. Şeriatsız tarikat şeytanın işi. Şeyhim İhramcızade İsmail Efendi hep şöyle derdi. Şeriattır cümle işlerin başı. Yani Kur'an. Şeriatsız tarikat şeytanın işi. Bir tarikata gidiyorum, kitap okumak yok. Bir tarikata gidiyorum, adam iki sene bir tarikata gitmiş, artık namazı iki vakit kılıyoruz diyor. Hayırdır? Bizim şeyhimiz iki vakit kılıyor, sabah ve akşam. E Muhammed Aleyhisselam beş vakit kılıyor. Yüz bin sahabi beş vakit kılmış. Sen nereden çıkarttın bunu? Şeyhimiz öyle dedi, sorgulamayız. İlim yok. Zekat, biz zekat vermiyoruz. Bizim zekatımız gönül zekatı. İnsanlara İslam'ı anlatmak, sohbete davet etmek bir zekattır. Muhammed Aleyhisselam buyurdu ki, sadakanın en üstünü emre bil maruf ve nehyanil münkerdir. İnsanlara iyiliği emretmek, kötülükten sakındırmak. Dolayısıyla sadakayı, zekatı biz İslam'ı anlatarak veriyoruz. Para vermemize gerek yok. Ne kadar bal gibi tarikat bulmuşsun bak. Sapık tarikat. İslam'dan kop- kopuyorsun. Şeriat olmadı mı, Kur'an ve sünnet olmadı mı İslam'dan kopuyorsun. Zannediyorsun ki İslam'a hizmet ediyorum. Ahirete gidince bunlar bir bakacaklar tıpkı Hristiyanlar gibi. Hristiyanlar da bazı ibadet ritüelleri var, bayramları var. Ahirete bir gidecekler, biz de dine inandık. Allah'ım yerleri ve gökleri senin yarattığına inandık. O kadar ibadet yaptık. Bizim de hayrımız, hasenatımız var. E niye bunlar yok? Sıfırlamışsın hepsini. Allah şöyle diyecek. Siz bana eş ittihaz ettiniz. Meryem karısıdır dediniz. Siz bana oğul ittihaz ettiniz. İsa oğludur dediniz. Yanıma ilahlar koydunuz. Bütün amellerinizi sıfırladım. Kur'an şöyle diyor onların amelleri hakkında. Onlar, onların yaptıkları hayırlı ameller bir rüzgarda esip yiten toz bulutları gibi olacaktır. Rüzgar bir gelir toza bir vurur. Tozların hepsi dağılır. Yol dümdüz olur. Tozsuz asfalt görürsün. Rüzgar geldi, tozların tamamını dağıttı ve sıfırlandı. Onların amelleri de böyledir. Hristiyanların amelleri var, Yahudilerin amelleri var, ibadetleri var. Budistlerin amelleri var, ibadetleri var. Bahailerin ibadetleri var. Ahmet Kadiyanilerin ibadetleri var, namaz kılıyorlar. Ama Peygamber Muhammed değil, Peygamber Ahmet Kadiyani, bizim peygamberimiz odur diyorlar. Bahailer, Muhammed'e inanmıyoruz, bizim peygamberimiz falancadır diyorlar. Ve biz Müslümanız diyorlar. Bir Bahai sabahında büyük ibadetle başlar. Bir saat ibadet etmeden güne başlamayız. Kardeş, hangi peygamber? Muhammed'e inanmıyoruz. Başka peygamber. Bizim peygamberimiz ondan sonra geldi. Allah size hidayet versin.
Yeni yeni dinler, yeni yeni peygamberler. Sapıklık böyle bir şey. Bu yüzden ilim lazımdır kardeşler. Allah Teala bize iki kanat versin. Hem tasavvuf kanadı, yani dini zirvede yaşama kanadı, hem de ilim kanadı. Kur'an, sünnet ve icma. İkisi beraber olacak. Tek kanatla kuş uçmaz. İki kanat olacak.